Ben Sırbistan'ın kararlıyım. O savaşı bitirmeden ben buradan gitmeyeceğim. Ne oldu Lee? Bayağı kayıp verdim de neyse. Şimdilik şurada bir savaş açalım. Oha lan. Paramız bayağı iyi. Bayağı iyi hatta. Çok güzel. 28.000 orduya da karşı çıkamaz yani. Ölümünüz hayırlı uğurlu olsun ölümünüz. Çok asker yaptım bu arada. Tam yendik artık ya bu maçı da. Bu savaşı da. Sonuna geliyoruz. Kolay bir savaş. Ama 28.000 ordumuz vardı. Bakalım kaç ordumuz kaldı. Herhalde iyi kayıp verdik. Kötü yani. İyi. Onlar için iyi. Tamam, yendik. Alalım hızlıca. Hoppa. Sanki Osmanlı'nın yıkılış dönemlerinde Balkan Savaşı gibi topraklar oldu. Şurası da olmasaydı tam Balkan Savaşı olacaktı. Şuralarda olmasaydı tam Balkan topraklarına benzeyecekti Osmanlı'nın yıkılış dönemlerindeki. Tamam. 40'da bitiyor dedim. Bitmek üzere videomuz. Bir saat oldu neredeyse. Tamam, 17.000 askerle vedalaşalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir bölüm oldu bence. Ertana Beyliği bize saldırdı. Biz sonra koruduk. Yıkılıştan geri dönüşe çok iyi bir bölüm oldu. Hem bayağı iyi geliştik. Yani büyüdük yani, bayağı büyüdük. Şu kadardan bu kadar büyüdük yani. Çok iyi büyüdük. Çok iyi oynadık.
Bence artık videonun sonuna gelebiliriz. Büyük Osmanlı devam ediyor yoluna. Hatta değiştirelim artık. İmparatorluk oldular yani. Torlu. Evet. Osmanlı İmparatorluğu büyüdü büyüdü. İlhanlıların kankası oldu ama oha ya. İlhanlılar yuh ama ya. Oğlum bunlar bize savaş açar. Ne yapacağız? Abi eksi atmışlar bir de bize hakaret ediyorlar. Ne yapacağız lan? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay. İyi bir video.